Al bakalım Leyla ablası. Sütümüzü emdik, şimdi de seninle oynamak istiyoruz.
Gel bakalım ufaklık. Oo, bugünden güne ağırlaşıyor annesi.
Tabii büyüyor ablası. Tosun oldu benim oğlum. Tosunum, tosun paşam.
Hadi siz işlerinizi yapın. Ben Efecan'la ilgilenirim.
Tamam canım, sağ ol.
Efecan?
Senin gibiler ne derler biliyor musun Avni?
Ne derler?
Hani böyle bütün ev halisi uyanır. Kimisi işine, kimisi gücüne gider. Evde bir koşuşturmaca başlar. Ama senin gibiler böyle yatakta bütün gün yatarlar. Malak gibi gerine gerine bir sağa bir sola devirir. Avni, şöyle oturup hayatını bir matematiğe vurursan fark edersin ki ömrün üçte ikisi uyuyarak geçmiş.
Öyle mi? Ömrümün sadece yarısında var olan biri olarak nereden biliyorsun?
Ay, ilk yarısını bilmeye gerek var mı?
Var tabii Suzan Hanım. Sen beni gençliğimde görecektin, gençliğimde. Canavar gibiydim, canavar gibiydim. Böyle fıkır fıkırdım. Sonra ne oldu? Sonra seninle evlendim. <laughs> Böyle oldum.
Ne yani? Ne demek istiyorsun sen? Ben mi seni bu hale getirdim yani?
Evet, sen beni bu hale getirdin. Pasifize ettin beni, pasifize. Güdük kaldım, güdük. Şimdi karşıdan bakıyorlar ne bu kadar görüyorlar beni. Senelerce dırdırınla vırvırınla içimi kuruttun, içimi. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi hiç olmazsa biraz uyuyorum ki o dırdırı vırvırın üçte ikisinden kurtuluyorum. <laughs>
Ha güleyim, güdük kalmışmış. Ayol sen ben seni aldığım zaman da güdüktün zaten. Seni alan da güdüktü. Bodursunuz, ailece böylesiniz işte. Kalk hala yatıyorsun. Seni gebertirim ha. Puh!
Heh, heh. Doğru söyleyeni dokuz köyde tükürürlermiş.
Evliliklerinin tamamını her Allah'ın günü perilere bakarak, çalışmayarak, karısını hiçbir yere götürmeyerek geçiren bir adama vır vır da az, dır dır da az. Seni terk edip gitmediğime dua et sen.
O, ne oluyor Suzan ya? Ne oluyor be? Sabah sabah böyle korku filminden çıkmış gibi. Ee, alien gibi geldim be. Dır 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 ne oluyor sana?
Keçilerim geldi çünkü Avni. Keçilerim geldi, anlıyor musun? Seni mahvedeceğim Avni. Beni delirtiyorsun. Bugün evlilik yıl dönümümüz. Çıkıp karına güzel bir hediye alacağına burada malaklar gibi yatmışsın, gerine gerine poponu bir sağa bir sola devirip duruyorsun. Ben işe gidiyorum. Sana iyi salınmalar.
Ah Suzan, sen daha kocanı tanımadın.
Cezanı vermesin. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben bu adamla? Birisi değil.
Suzan Hanım?
<laughs> Leyla'cığım ben çıkıyorum canım.
Ah, iyi işler, kolay gelsin. Hadi Efecan.
Anneye el sallayalım.
Baş baş oğlum, baş baş. Ah Leyla'cığım bak ne diyeceğim. Bize geldiğinden beri hiç izin bizim kullanmadın. İstersen bugün Efecan'ı babasına bırak da e sen arkadaşlarına falan vakit geçir ha, ne dersin?
Gerek yok Suzan Hanım, teşekkür ederim.
Aa nasıl yok ayol? Genç kızsın sen şekerim. Aa git arada bir saçına böyle mısır püskülü gibi duruyor. Bir fön çektir. Acık makyaj yap, renklensin suratın. Bak maaşını verdik sana, güzel de para veriyoruz. Git elbise melbise alsana kızım. Moral olur. Yani böyle bütün gün dışarı çıkmazsan, yani bizim için tabii hava hoş. Efecan seninle olduğu sürece gözümüz arkada kalmıyor ama benden sana dost tavsiyesi, vallahi evde kalırsın. Kız kurusu olursun, seni böyle balkona atarlar, sallandırırlar kuru biber dolması gibi.
Şimdilik çıkacak bir yerim yok.
Hmm, demek öyle. Ben seni çıkartmasını bilirim. Bugün Efecan'ı gezmeye götüreceksin. Dönüşte de bizim kafeye geleceksin, tamam mı?
Kafeye mi? Sizin çalıştığınız kafeye mi?
Evet canım, tam oraya. Zaten artık yolu öğrensen iyi olur. Hadi canım görüşürüz. Bay bay.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.